K-pop sahnesi her zamanki gibi hareketli. Bir yandan sevdiğimiz idoller yeni maceralara atılırken diğer yandan beklenmedik tartışmalar ve ilginç durumlar ortaya çıkıyor. Gelin son zamanlarda neler olduğuna daha yakından içten bir sohbet havasında bakalım. Yeni bir başlangıç Wonhee oyunculuk sahnesinde. Önce güzel bir haberle başlayalım mı? Illit grubunun tatlı üyesi Wonhee yepyeni bir alana adım atıyor ve oyunculuk kariyerine başlıyor. Yakında yayınlanacak olan Spring of Youth adlı gençlik dizisinde konuk oyuncu olarak karşımıza çıkacak. Bu onun için heyecan verici bir ilk olacak. Diziden paylaşılan fotoğraflarda Wonhee o doğal ve ışıltılı haliyle sade bir tişört ve ekose gömlekle bile ne kadar büyüleyici göründüğünü kanıtlıyor. Hayranlar şimdiden onun bu yeni rolünü merakla bekliyor. Üstelik dizide tanıdık bir yüz daha var: FT Island'dan Lee Hong-ki. You Are Beautiful'daki efsanevi Jeremy rolüyle kalbimize taht kuran Hong-ki'nin ekranlara dönüşü de ayrı bir sevinç kaynağı. Dizi grubundan aniden ayrılma tehlikesiyle yüzleşen bir K-pop idolünün hikayesini anlatacakmış. Hem Wonhee'nin ilk oyunculuk deneyimini görmek hem de Lee Hong-ki'yi yeniden izlemek için sabırsızlanıyoruz. Hayranların gücü ve kafa karışıklığı, New Jeans and Indomie etkinliği. Bazen hayranların sevgisi ve desteği beklenmedik boyutlara ulaşabiliyor. New Jeans cephesinde yaşananlar tam da böyle bir durum. Grubun Team Boonies adıyla bilinen bir hayran ekibi Kore'de popüler bir ramen markası olan Indomie ile bir pop-up mağaza etkinliği düzenleyeceğini duyurdu. Hem de özel setler ve sınırlı sayıda üretilecek kartpostallarla birlikte. Bu durum özellikle grubun ve bağlı oldukları Adore şirketinin HYBE ile yaşadığı çalkantılı süreç göz önüne alındığında birçok kişinin kafasını karıştırdı. Bir hayran ekibi nasıl olur da grubun resmi şirketi gibi bir etkinlik organize eder sorusu sosyal medyada sıkça soruldu. Grubun faaliyetlerinin ne olacağı belirsizken hayranların bu kadar proaktif ve organize olması hem şaşkınlık yarattı hem de bu işin arkasında başka bir durum olup olmadığını düşündürttü. İmaj baskısı ve hamburger ikilemi, Baby Monster reklamı idollerin sürekli mükemmel görünme baskısı altında olduğunu biliyoruz. Baby Monster'ın Hong Kong McDonald's için çektiği reklam filmi bu konuyu tekrar gündeme getirdi. Reklamda üyeler hamburgerleri iştahla yiyormuş gibi görünse de kamera arkası görüntülerinde aslında hamburgerleri yemedikleri ortaya çıktı. Bu durum hemen tartışma yarattı. Kimileri bunun reklam çekimlerinin doğası gereği olduğunu, ürünlerin yenmekten çok iyi görünmesi için hazırlandığını söyledi. Ancak daha yaygın olan görüş idollerin katı diyetleri nedeniyle bu tür yiyecekleri tüketemeyeceği yönündeydi. Sürekli ince kalmak zorunda olan genç idollerin aslında yiyemeyecekleri bir ürünün reklamını yapması birçok kişiye ironik ve hatta üzücü geldi. Daha önce IVE'den Wonyoung'un da benzer bir durumda pizza reklamında eleştirildiği hatırlatıldı. Bu olay sektördeki güzellik standartlarının ve idollerin üzerindeki baskının ne kadar ağır olduğunu bir kez daha gösterdi. Sözler ve yankıları, Jennie'nin yanlış anlaşılan röportajı ve kıyafet tartışması. Blackpink'ten Jennie de son zamanlarda iki farklı konuyla gündemdeydi. İlki Coachella'daki sahne kıyafetinin bazı Kore forumlarında fazla açık bulunmasıydı. "Benim iç çamaşırım bile daha kapalı" gibi yorumlar yapılırken birçok hayran bunun bir sahne performansı olduğunu ve Jennie'nin tarzına müdahale edilmemesi gerektiğini savundu. Asıl büyük tartışma ise bir röportajından kesilen kısa bir video nedeniyle çıktı.
Jennie'nin esprili bir şekilde yapılacaklar listesi tutmak için fazla tembelim dediği kısım bağlamından koparılarak Jennie tembel ve işini sevmiyor şeklinde yansıtıldı. Bu durum kısa sürede büyük bir linç kampanyasına dönüştü. Neyse ki hayranları röportajın tamamını paylaşarak durumu düzeltti. Jennie aslında her şeyi not aldığını ama o gün ne yapacağını önceden bilmek istemediğini, anı yaşamayı sevdiğini anlatıyordu. Bu olay sosyal medyada bir cümlenin nasıl kolayca çarpıtılabileceğini ve idollerin her sözünün ne kadar dikkatle incelendiğini gösterdi. İmalar ve iddialar. Katseye, aespa ve fan savaşları. Gruplar arası rekabet bazen tatsız iddialara ve fan savaşlarına yol açabiliyor. Katseye grubundan Hayfa'nın yeni filmi Gnarly'nin fragmanının aespa'nın konseptinden esinlendiği iddiaları ortaya atıldı. Tam bu tartışmalar sürerken Katseye üyesi Lara'nın Weverse'te yaptığı bir paylaşım ortalığı daha da karıştırdı. Lara coverlamak istediği şarkılar için öneri alırken seçenekler arasına dramayı, iddiaların odağındaki aespa şarkısı da eklemiş gibi göründü. Bu bazıları tarafından ateşe körükle gitmek olarak yorumlandı ve eleştirildi. Profesyonel bir idolün fan savaşlarını görmezden gelmesi gerektiği söylendi. Ancak Lara'yı savunanlar da vardı. Hayranların idollerden bu tür durumlarda sessiz kalmamalarını beklediğini, belki de Lara'nın tam da bunu yapmaya çalıştığını söylediler. Niyeti ne olursa olsun bu paylaşım tartışmaları alevlendirdi ve K-pop dünyasındaki hassas dengeleri bir kez daha hatırlattı. Gördüğünüz gibi K-pop dünyası sadece parıltılı sahnelerden ibaret değil. İdoller kariyerlerinde yeni adımlar atarken bir yandan da imaj baskısı, yanlış anlaşılmalar, şirket sorunları ve fanlar arası gerilimlerle mücadele ediyorlar. Her yeni gün yeni bir hikaye ve konuşulacak yeni bir konu getiriyor.